Merhaba, T Y T günü sınava gidiyorsunuz.
Merhaba, evet. Ne?
Nasıl hissediyorsunuz?
Ee, biraz heyecanlıyım. İşte T Y T sabahına uyandım. Moraller yüksek tavan ama biraz heyecan var haliyle dört sene ders çalıştık. Bilemiyorum nasıl olacak. Rüyamda bir sürü Türkçe sorularıyla cebelleştim. kırk tane Türkçe sorusu vardı. kırkı da birbirinden saçmaydı. Bilirsiniz rüya saçmalıkları. Daha sonra dün gece uyumakta çok zorlandım. Ha, eşofman giyeyim dedim ama giymedim. Dedim koskoca koskoca YouTuber adam dedim. Eşofman giymiş.
Bu bilgiye ihtiyacımız var mıydı?
İşte bugün T Y T'miz var. Yarın Y D T öbür ikinci, üçüncü aşama sınavımız var. İkinci de değil. Pazartesi günde vizem var. Heyecanlıyım. Garip bir heyecan içerisindeyim. Başka ne soracaksın? Hedefimi soracak mısın?
Kaç hedefliyorsunuz?
Hedefim beş yüz kırk puan almak. İlk yüze girmek istiyorum. İnş. Yüksek hedeflerimiz var tabii ki. İnşallah dedi bak abi. Yüksek hedefimiz yüksek.
Diğer gün bir daha sınav var.
Diğer gün bir daha sınav var. Çok kafayı dağıtmayalım.
Peki pazar günü sınav bitince
Aa, vizeye çalışacağım. Pazartesi vizem var. Öyle bir tıpçının hayatı bu şekilde yani. Tıp istiyorum bu arada.
vize hayali mi? Ş- Schengen vizesi mi aldınız? Cevap anahtarı açıklanınca bakacak mısınız?
Bakacağım tabii. Videosunu bile çekeceğim. İşte e, iki bin on dokuz şey iki bin yirmi T Y T görüşlerim ve e, ben kaç net yaptım. Bunun videosunu çekeceğim. Burada benim.
Hangi okulda sınava giriyorsunuz?
İstanbul diye bir okul sanırım.
Evet, şu anda otobüs bekliyorsunuz galiba.
Taksi çağırdım, geliyor. Taksi. Evet arkadaşlar, sınav bölgemize geldik. Hazırım. Bir kalabalığı çekme. Şimdi laf maf eden olur, çekme boşver. Ömer Halis Demir Okulu'ndayız. Ee, gereken tüm cevapları on beş Temmuz'da verdik ama yüz yirmi tane daha burada vereceğiz. İnşallah kendimize kendimize yarışır bir şekilde bütün cevapları doğru bir şekilde yapacağız inşallah.
Çok sıcak.
Sınavdan sonra tekrar çekeceğiz.
Evet, bir T Y T atlattınız. Sınavınız nasıl geçti?
Ee, aynen atlattım. Sınavım tıpkı e, denemelerimdeki gibi geçti. Bir saatte tam bir saat, bir saat beş dakika gibi Türkçe çözdüm. Ben bayağı ağır çözüyorum Türkçeyi. Bir saatte matematik çözdüm. Ee, on beş dakikada sosyal çözdüm. on beş dakikada fen çözdüm. on dakikada Türkçe'de boş. Türkçe'de boşum falan çıktı ya.
Türkçe soruları çok şaşırtmacalıydı diyorlar.
Boşlarıma baktım. Abi şaşırtmaca değil de çok sağlam bir sınavdı. Bence zordu ya Türkçe özellikle. Matematik çok uğraştırdı abi. Zor sınavdı.
Hadi gölgede çekelim.
Ha en zorlandığım kısım tarihte birkaç tane bilgi sorusu vardı. Abi kafayı yedim ya. Kafayı yedim. Daha tarihteki hani ayıp. Tarihten de bilgi sormazsın ya. Ö S Y M'yi buradan ayıplıyorum.
Emir, tarihten bilgi sormazsa ne soracak ki?
Ya işte yorum soruyordu hep yani. Nedir ne bileyim. Onun dışında fen zordu abi yani. Biyoloji değil de fizik zordu. Onun dışında kolaydı fen. Bilmiyorum şu an sınavın gerginliğiyle de tam tam bir yorum yapmam mümkün değil. Genel olarak genel hatlarıyla bu şekildeydi. Ama birkaç yanlışım çıkacağı yani belli şu an.
Matematik nasıldı?
Matematik zor sorular vardı. Bir iki tane ince sorular vardı. Çok vakit aldı matematik ya. De evet bir ama çok dikkatli olmazsanız çok yanlış yapabileceğiniz bir sürü soru vardı.
Oyalayıcı mıydı?
Ama çok aşırı zor da değildi. Ama dikkatli olmazsanız yanlış yapabileceğiniz sorular birden fazlaydı yani. Büyük ihtimal benim de vardır. İnşallah yoktur.
Sınavda şıklar arasında kaldığın oldu mu?
Ha?
Şık, şıklar arasında kaldığın oldu mu?
Abi Mabel Matiz sorusunda çok saçmaladım. En son birini salladım geçtim. Ama e, iki şık arasında kaldığım sosyalde çok var. Dediğim gibi ya bir, çok bilgi sormuş abi sosyalde falan. Yani bu kadar bilgi sorulmaz bir insana.
Sosyal kolaydı diyorlardı ben.
Kim diyor onu ya?
Çıkanlar.
Abi felsefe falan. Beyin yaktı. Belki de benim beynim kalmadı o, o vakite kadar ama Türkçe'de bir iki orijinal soru vardı. Onun dışında yazım yanlışlarından benim gözüme çarpan ha le, şey vardı. Büyük büyük harf vardı. Ben bitişik ayrı yazım çıkar diyordum da. Bitişik ayrı yazım aa, o da çıktı. Bitişik ayrı yazım da çıktı. Büyük büyük şey kolaydı. Büyük harf yazımı o kolaydı. Cümle ögeleri ince bir soruydu. Güzel soruydu. <laughs> Yanlış çıkıyormuş bir de. Öyle öyle bir sınavdı yani. Göre
Hangi sırayla çözdünüz?
ya her zaman gibi Türkçe, matematik, sosyal fen. Ben bir sayısal bir sözel yapıyorum. Bir sözel bir sayısal. Şu ben bir net tahmini yapayım ben bunda. Abi benim herhalde ya yüz on çıkar. Ya sekiz yanlış ya dokuz yanlış. Ben öyle tahmin ediyorum. Ki bu iyi. Benim için yani benim istediğim seviyede.
Peki dokuz yanlış olursa İngilizceye ne kadar kalıyor?
Ee, üç yanlış veya üç yanlış falan yapmam lazım. Şey, üç yanlış veya dört yanlış ilk yüze girmem için yeterli gibi görünüyor. Ama sınavın zorluğu falan filan onları katmıyorum hesaba. Geçen seneki sınavlara göre hesaplıyorum ben. Ö S Y M'nin verdiği önlüğü kullanıyorum bu arada. Şekerlerin iki tanesini ağza attım. Suyum bitti.
Gel, gel, gayet gergin bir sınav anı yaşadım yani. Şeydekine yakındı. İlk kez girdiğim sınava yakındı.
Evet.
Bayağı sıkıntıydı ya.
İnsan çalışınca tabii.
Şeyde biri ya biri sınıfta biri kimliğini kaybediyor abi. Giriyor, ondan sonra kimliğini bir yerde düşürmüş. Ne olmuş? Kimliğini kaybetmiş.
Aa,
Bizim sınıfta. Kız gözleri kıpkırmızı oldu böyle, ağladı ağlayacak ama sınava kırk beş dakika var. Yarım saat falan kala kimliğini buldu sınav görevlisi onun binanın içerisinde. Sonra yüzünü yıkadı, o da güzel sınavını çözdü.
iyi bari.
Sıkıntı kalmadı yani.
O kadar güzel olmamıştır ama unutamayacağı bir anısı olmuş.
Aynen ya. Ya sonuçların artık kaç yanlış kaç doğru bir bakasım var ya. Ama matematikte çok soruda ucundan döndüm ya. Birkaç tane soruda ucundan döndüm böyle. Buluyorum, başka bir şey işaretliyorum. Veya biz olasılık sorusunda mesela az kalsın on iki yapıyordum.
Allah Allah.
Sonra düzelttim ama. Bence biz zordu sınav.
Taksimizin gelmesine iki dakika kaldı.
Bugün işte kafamızı dinleyeceğiz. Yarın artık yarın ikinci roundla üç kırk beşte başlayacak.
Yarın sınav kaçta?
Bir başka sınav gününe uyandık arkadaşlar. Saat iki civarı. Enerjimiz yine yüksek. İngilizce sınavına gidiyoruz şu an aynı okula. Konum yanıltmasın, aynı gün çekmedik öyle düşünenler olursa. Şu an öbür gündeyiz, pazar günündeyiz şu an. Gördüğünüz gibi güneşin pozisyonundan da anlayabilirsiniz. Saat iki. Saatim yok çünkü. Hedef, hedef seksen, hedef yüksek. Ama aranızda dilci varsa kızmasın bu sayısalcılar niye giriyor diye. Ben de bir dilci sayılırım. Sayısala girmedim mesela, öyle düşünün. Sorulardan, kelime kısmından değil de bir iki kelimede bir iki çeldirici dışında çeldirici beklemiyorum. Daha çok paragraf kısmında. Dün mesela Mabel Matiz'i sordular. Ben bu gece Tarkan ve Murat Boz'a çalıştım. İnşallah çalıştığım yerden gelecek.
Uydurma ya.
Genel hatlarıyla bu şekilde sınavdan çıkınca da yorumumu yaparım.
İkinci kahveyi içmeyecektin.
Ee, iki fincan kahve içtim. Şu an fişek gibiyim. Ee, bir haftadır kahve içmiyorum yani. İlk defa dün kahve içtim bir hafta aradan sonra. Çünkü e, kafeine olan direncimin yükselmesini istemiyordum.
Ne kadar zor bir süreç ya.
Daha e, kafeine karşı duyarlı hale getirmek istedim vücudumu. Ve kahve alışkanlığımdan vazgeçtim. Ta ki T Y T sabahına kadar. T Y T sabahı kahvemi içtim. Yüksek bir etkisi oldu. Faydası olduğunu düşünüyorum. En azından Türkçenin ilk on sorusuna kadar götürdü beni. Sonrası yok tabii ki. Dediğim gibi dünkü sı-, sınav e, zorladı. Çok değil. Türkçesi özellikle bir, bir kısım daha zordu. Tarihte zannedersem bir iki yanlışım var. Dün de dediğim gibi bilgi sormuşlar, salladım. Sanırım matematikte işlem hatam var bir tane. İnşallah bunlardan İnşallah bunlardan daha fazla yanlışım çıkmaz diyelim. İngilizceden hedefimiz yüksek. Bu durumda bunu söyleyebilirim. Sınav çıkışında da yorumlarımı tabii ki sizlerle beraber dile getireceğiz. Hep beraber. Sor İngilizce.
Ne sorayım ya?
Ee, what do I ask? Çevirdim hemen. Bir şey daha sor. Daha sonra görüşmek üzere. Ve kontrol edince de ayrı bir video ile sizlere bunu e, sonuçlarımı paylaşacağım. Ve yorumlarımı da tabii ki daha kapsamlı bir şekilde, sorular e, somut bir şekilde elimizde olduğu zaman yorumları daha kapsamlı bir şekilde, daha nesnel bir biçimde sizlerle e, buluşturacağım bu videoları. Beklemede kalın, takipte kalın. Bana dua edin diyeceğim de bu video yüklendiğinde neyse. Şimdi İngilizceden çıktım. Genel olarak zorlu ortaydı. Çok zorlam zor, zor değildi yani. Ama zor beklediğim kelime ve paragraf gibi kısımlar nispeten cümle tamamlama ve paragraf tamamlamaya göre bence daha kolaydı.
Otobüs geldi.
Tamam, devam edeceğim o zaman. Genel hatlarıyla zor bir sınav değildi ama şüphelendiğim birkaç tane soru vardı. Bu beni geriyor biraz. Üç tane soruyu son anda şıkkını değiştirdim. Bir tane e, cloze test'ten bir tane soruyu değiştirdim. Gerund Infinitive Reductions'la alakalı bir soruydu. Baksam mı bakmasam mı derken unuttum gittim arada ben onu. Ya çıksa da yaparım dedim. Çıktı, yapamadım. Cümle tamamlamada içinde bir tane e, anlamını bilmediğim bir kelime olan bir soru vardı. Onu da son anda değiştirdim ama kafama yatıyor şu an. Emin değilim. Bir adet soruda reading passage'larda, okuma parçalarında bir tane soruyu değiştirdim. Ama genel hatlarıyla çok fazla yanlışımın çıkmayacağı bir e, testti. Benim tahminim üç veya dört yanlış çıkar gibi. Bu akşam kontrol edip beraber göreceğiz. Ee, ama dediğim gibi T Y T'ye nispeten zorlamamışlar. T Y T'de bence problemler kısmı ve Türkçe kısmı, özellikle paragrafta anlam soruları gayet zor ve seçici sorulardı. Bunda da zor sorular vardı ama çok azdı. Normal bir Y D T sınavıydı. Belki normalden kolaydır. Tam şu an değerlendiremiyorum. Sorular açıklandığında daha detaylıca incelemesini yapacağız.
Kaç numara geliyor?
Gerginim. Akşam için kontrol etmeyi bekliyorum. İnşallah cevap anahtarları açıklanır. İnşallah hepimize, sınava giren tüm kardeşlerime güzel güzel sonuçlar gelir diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonuçlardan haberdar edeceğim sizi. Bay bay.